Efendim Pasurun Sesi internet haber sitesinden Ramazan Seykan. Ee, efendim geçen sene olduğu gibi bu sene de İstanbul'da e, Diyarbakır'ı yaşattınız. Diyarbakır'ı adeta İstanbul'a taşıdınız. Ee, sizden biraz demeç alabilir miyiz?
Burada Kağıthane'de Diyarbakır Tanıtım Günlerimizi düzenliyoruz. Diyarbakır'dan katılan ilçelerimiz, valiliğimiz ve tüm e, Diyarbakır'dan gelen konuklarımızla birlikte pazar akşamına kadar inşallah Diyarbakır Tanıtım Günlerimizi Kağıthane'de düzenlemeye, tertip etmeye devam ediyoruz. Dün açılışımızı gerçekleştirdik. Tabii Diyarbakır tarih ve kültür şehri, peygamberler ve sahabeler şehri, bir medeniyetler şehri Diyarbakır. Bu manada da biz Diyarbakır'ın kadim şehrimizin bu fuar alanına bir kitaba sığdırılamayacak kadar bir kadim şehrimiz olduğunu biliyoruz. Buraya da gelen özellikle İstanbul'daki hem Diyarbakırlı hemşerilerimizi hem de İstanbullu vatandaşlarımızı biz Diyarbakır'a davet ettik. Bu manada da e, dört gün boyunca İstanbul'da tarihiyle, kültürüyle, yöresel lezzetleriyle birlikte Diyarbakır'ın tanıtımına devam ediyoruz. Diyarbakır folkloruyla, edebiyatıyla, yazarlarıyla, tüm doğal güzellikleriyle birlikte kadim bir şehrimiz. Buraya da fuar alanımıza da çok büyük bir yoğun ilgi var. Sağ olsun gelen ziyaretçilere hem tüm değerlerimizi yaşaması için, Diyarbakır'ı tanıtmak için ve Diyarbakır'ı İstanbul'da da yaşamak amacıyla bu etkinliği düzenledik. Yine Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'e çok teşekkür ediyoruz. Bize ev sahipliği yaptı. Bakın Diyarbakır'la ilgili tarihle, kültürle alakalı burada söyleşilerimiz oldu. Biraz önce musiki anlamında Bedri Ayseli, Recep Kaymak, Şehmuzcan, Eyvan Geceleri, bizim Eyvan grubumuz olsun. Musiki anlamında da hemşerilerimizle buluşmuş oldu. Yine yazarlarımız burada kitaplarını çok kıymetli hemşerilerimizle, okuyucularla buluşturdu. Yöresel lezzetler çadırında ise Diyarbakır'dan gelen esnaflarımız ve İstanbul'daki Diyarbakırlı esnaflarımız hemşerilerimize Diyarbakır'ın gastronomisini tanıtmaya devam etti. Bu anlamda alışveriş yapmak isteyenler de e, yöresel çadırdan bu anlamda yoğun bir ilgi oldu. Bizler de çok yoğun bir ilgi gördük burada. Size de Pasur'un Sesi gazetemize de çok teşekkür ediyoruz Ramazan Bey. Bizleri yalnız bırakmadığınız için çok sağ olun.
Sağ